Yine bir gezi ve eğitim vlogundan herkese merhabalar. Bu sefer neredeyim? Bolu'dayım. Bolu Abant Gölü'ne yakın bir koru otel varmış. Oradayız. Doğanın içinde çok güzel yerleşmiş bir otel. Tam bir huzur, tam bir balayı oteli olarak adlandırdım ben burayı ve on üzerinden dokuz olarak puanını verdim. Koru Otel gayet güzeldi. iki üç gün burada kafa dinleyeceğim. Aynı zamanda da eğitimlere katılacağım. Ee, Instagram'dan ve sosyal medyalardan beni takip edenleriniz varsa biliyorsunuz bu tür tarz otellere, gezilere çok fazla katılıyorum. Neredeyse iki haftaya bir ee, Türkiye'nin farklı şehirlerinde otelleri gezme imkanım oluyor. Bunu nasıl elde ediyorum? Bunu bir network işiyle kazanıyorum ve bu şekilde de buralara gezip buralara gezme imkanım, görme imkanım oluyor. Sizin de bunları çok basit bir şekilde gezme ve görme imkanınız olabilir. Ee, bu videoyu kısa olarak tutacağım. Çünkü bir önceki Alanya videosunda bundan uzun uzun bahsetmiştim bu iş fırsatından. Buna çok basit bir şekilde siz de bu kazancı sağlayıp hem şifa hem sağlık hem de para odaklı bu işe bakabilirsiniz. Bunun anlatımını uzunca bir önceki videoda yapmıştım. Instagram'ımdan da arada sırada paylaşıyorum. Orada da görebilirsiniz. Bu videoda daha çok otelin ve doğanın tadını çıkardığım bir video olacağını amaçlıyorum. Birkaç da eğitim videosu koyarım belki. Bakalım, gezeceğiz, kafa dinleyeceğiz. Oksijenin tadını çıkartacağımız güzel bir video olacak. Şimdi soruyorum kendime. Tutkun ne? Özgür olmak mı? O yolu buldun. Bu tutku güzel bir ev mi? O evi almanın yolunu buldun. Çünkü konfor alanından çıktın ve o özgürlük için bedel ödemeye hazırsın. Bu tıpkı şey gibi, hayatının aşkını evde oturarak bulabilir misin? Bulamazsın. Dışarı çıkıp onu aramalısın. Lütfen sor kendine ve seninle birlikte yol alanlara. Tutkun ne? Tutkunuz ne? Özgür olmak mı? Lüks bir araba mı? Zengin bir yaşam mı? Bunu elde edebileceğimiz bir yol bulduk. Bunu network marketing'de bulduk. İnsanlara hem şifa dağıtıp hem ekip kurup kazanç elde etmenin yolunu güzel bir şekilde bulduk. Görünüşümüze özen göstereceğiz. Her zaman enerjik olacağız. Heyecanımızı tüm dünya görecek. Tutkumu aradığım bu yolda onu buldum. İstediğin hayatın hayalini kurmayı bırakmamalısın. İstediğin hayatı görmezsen yaşayamazsın. Evde oturarak hayallerine ulaşamazsın. Konfor alanından çıkman lazım.
Kurduğun hayallerin çilesini sırtlanmaya hazır ol. Sonrası değil, şimdi tam zamanı.
Viljen eller ej. Eder vill jag giva de kvarnarna tolv som står mellan Tillö och Tärnö. Stenarna det är av rödaste guld och julen silver.
Agam, agam ne anlatayım sana, ne anlatılır gerçi bilmiyorum yani. Şu oksijen böyle o kadar açtı ki beni. Bütün hücrelerim o kadar çok güzel işledi ki. Sadece manzaranın keyfini çıkartıyorum. Burada bulunmanın keyfini çıkartıyorum. Anı yaşıyorum. Anı yaşayarak mutlu oluyorum. Mükemmel hissediyorum. Gerçekten.
Karar verdim. Ee, ve tabii ki kazancı da yüksek almak için yüzde on dokuza çıkmak gerekiyordu. Biz de tabii o sıralar Alanya'dan ben Adana'ya taşınmıştım. Bir anda her şeyi sildim. Eksilerdeyiz, kredi var, banka haciz. Ondan sonra nakliye parası ve bir yıllık ev kiramı annemgil verdi. Ee, tabii ki binliğe çıkmak istiyoruz, bu işi yapmak istiyorum, elimde ürün olması lazım. Bir e, yol arıyoruz açıkçası. E, eşime söyledim, dedim binliğe çıkalım, nasıl çıkalım dedi. Dedim vallahi bir şekilde çıkalım. İyi o zaman dedi, yüzüklerimiz vardı. O zaman tek bizde evlilik yüzüklerimiz. on dört ayar kendim yaptırmıştım o zaman, on iki bin T L vermiştim on dört ayar. Ee, bayağı bir oluyor. Özene bözene, severek, seçerek yaptırmıştım. Onları sattık ve bin Q V'ye çıktık. Bu işi profesyonel bir şekilde yapmaya başladık. Daha sonrasında bizim ilk kampımız vardı. Benim ilk kampım daha doğrusu. Oraya gitmek istiyordum eşimle birlikte. Tabii bunu da ben yeni öğrendim. Ee, eşim o zaman gratis'te çalışıyor. Ben okulda güvenlik görevlisiyim. Ee, birlikte gitmek için kendisi dedim ki rapor al. O da dedi ki ben yalan söyleyemem. İyi tamam dedim. Al o zaman izin, birlikte gidelim. O da gitmiş müdürüyle konuşmuş. Müdürü de e, izin vermemiş tabii ki. Eğer çok izin almak istiyorsan eşin seni çalıştırmasın demiş. Her neyse tabii ki bu lafı dedikten bir ay sonra eşimi tabii ki çalıştırmadım. İşi bıraktı. Tamamen çocuklarımızla, ailemizle bizle ilgilendi sağ olsun. Ee, bu kariyeri almamda başta eşim olmak üzere Selma Ulus burada. Kendisi de aprantis bu arada. Aynen. Daha sonra desteğini hiçbir zaman bizden esirgemeyen, çalışanın her zaman yanında olan üst sponsorlarım değerli Pearl Master Lider Ümmet Hazır Bey'e.
Hüseyin liderime ve çok değerli Tiger Team ekibime teşekkür ediyorum. Bu ödülü de onlar için alıyorum burada. İyi ki varlar. İnandığımız zaman başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Ben de tam olarak bunu yaptım, İnandım. Ee, gereği neyse gerekeni yaptım. Kendim çalışırken e, iki aylık, üç aylık asgari ücretle çalışırken güvenlikte maaşımı biriktirip Balıkesir'deki ekibime yemek verdim. Yani birçok bedel ödedik. İlk başladığımda bir şekilde kredi çekip on beş kişi e, kampa götürdüm. Yani arkadaşlar burada yaptığınız e, hiçbir emek karşılıksız kalmıyor. Şu an ben de gördüğünüz gibi bizden bir tane var. En iyi şekilde yaşamaya hepimizin hakkı var. Onun için kendi geleceğinizi başkalarının eline bırakmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz Orhan Bulut liderimizi.
Tebrikler Orhan liderimize.
Evet, Ercüment liderim.
Şimdi geldik ustalara gelelim.
Ustalara gelelim mi?
Artık yeni
Let's get down, let's get down.
Doğukan Bey,
Let's get.
Ayşegül Hanım.
Günaydın. Dün hiç beklemediğim bir şey yaşandı. Dün takdir gecesi vardı. Ha şurada bir mantar buldum. Ağaç kökü zannettim. Mantarmış. Aa burada da birçok mantar var. Gerçi bir mantarın tam yetişebileceği bir. Yukarıdan tepeden bakınca tam bir ağaç kökü gibi duruyor. <clears throat> Ön kamerayla çektim. Belki biraz kötü çekmiş olabilirim. Dün gece hiç beklemediğim bir şey yaşandı. Takdir gecesi kariyerini atlamış insanlara, kariyer atlamış insanlara e, plaket sunumları, sertifika sunumları gibi plaket e, takdir bir gecesi vardı. Sahneye çıkıp işte insanları çağırıp orada e, plaketler veriliyordu. Bir de ne göreyim? Benim ismim de söylendi. Sahneye çıktım, plaketimi aldım. Ee, yüzlerce kişi tarafından alkışlandım. Takdir edildim. Ve sonrasında ah, tekrar yerime oturdum. Yani o sahneye çıkıp bir plaket almak bile çok heyecan verici bir şeydi. Güzeldi.
Ah, işte anlatmaya çalıştığım şey bu arkadaşlar. Bu network işinde saygınlık, saygınlığı kazanıyorsun. Kariyer, o kariyeri o işte onu da kazanıyorsun. Parasını da kazanıyorsun. Efendime söyleyeyim, insanlara şifa dağıtarak bir insanların gözünde bir şey de oluyorsun yani. Ha, tamam yani adam işinde gücünde ya yolunu yordamını kurmuş yürüyor. Bunları yaşamak güzel bir şey. Birkaç video var elimde. Belki onlardan kesit kesit koyarım. Bakalım, kötü çekim ama yapacak bir şey yok. Onları değerlendireceğiz. Çünkü işte bak, benim de problemim burada. Kendime daha bir ekip kuramadım. Yani benim gördüğüm bu imkanları, yaşadığım bu şeyleri eee, kendime bir ekip kurup bir ekiple birlikte ilerlemek istiyorum. Benim insanlara ihtiyacım var. Benim nasıl insanlara ihtiyacım var? Benim benimle birlikte yol yürüyecek, onlara güvenebileceğim, bu işi, bu ticareti birlikte yapabileceğim, birlikte koşturabileceğim insanlara ihtiyacım var ki daha fazlasını, o büyük pastadan daha fazla pay alabilelim. Buna ihtiyacım var. Etrafımdaki, çevremdeki insanlara ulaşacağım. Onlarla konuşacağım. Herkesle değil, bu işi yapabilecek potansiyele sahip insanlarla. Eh, çalışmalarım var. Bolu'dan döndüğümde güzel çalışmalar yapacağız. Güzel bir ekip kuracağız. Çünkü ya dün gece eğitimden sonra doktorlarla bak. Yakın çevreme bunu daha öncesinde anlatmıştım. Bu firma, bu ürünler daha çok doktorların ilgisinde. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü ilaç sektörünün, ilaç, hadi ilacı çok kullanmayalım, besin takviyesinin, besin takviyelerinin, e, o kullandığımız hapların yeni teknolojisi. Bak sana bunu çok net söyleyebiliyorum. Bir beş yıl sonra, bir on yıl sonra o kullandığımız bantları çok sıklıkla göreceksin etrafta. Bu tıpkı şey gibi, e, coinlerde, coin piyasasında bir coin çok hani zamanında on yıl önce Bitcoin alsaydın şu an ne durumda olacaktın? Düşün. Ve şu an bu iş, bu tıpkı Bitcoin gibi. Şu an bu işi yapan bir on yıl sonra patlatacak. Belki bir iki üç yıl sonra emekliliğine ulaşabilecek. Bunu çok net söylüyorum. Çünkü network'ün içinde doğmuş bir insanım. Mesleğim de bunlara yönelik. Sürekli bunların içindeyim. Sürekli bunlarla uğraşıyorum. Sürekli araştırmalarım, hedeflerim, çevrem, ilgi alanlarım hep bunlar. Çok net söylüyorum. Ben bu işte ilerleyeceğim. Bunu mesleğimin yanına ek olarak boş zamanlarımla yapacağım. Ve bundan güzel gelir elde edeceğim. Ee, güzel promosyonları, güzel hedefleri var. Şu ana kadar beni çok tatmin etti. Bana Alanya'yı gezdirdi, bana Bolu'yu, Bolu'ya getirdi, Bolu'yu gezdirdi. Bana sağladığı bir çevre var. Benim yavaş yavaş çevrem, e, Annesinden babasından aldığı parayı kafelerde yiyen arkadaş çevresinden sıyrılıp doktorlara, avukatlara, işte fizyoterapistlere, başhekimlere, dün yanımda oturduğum arkadaşlarım diyorum, arkadaşlarımın çoğu çünkü beni bir arkadaşları olarak gördüler. Doktor, başhekim, işte avukat, efendime söyleyeyim, e, fizyoterapist, psikolog, diyetisyen, bunlardı. Kariyerini, hedeflerini almış insanlardı. Bak şunu asla unutmanı istemiyorum bak. Beş tane aptalla takılırsan altıncı aptal sen olursun. Ama beş zeki insanla takıl, altıncı zeki insan sen olursun. Beş zengin insanla takıl, altıncı zengin insan sen olursun. Çevre bu faktörde çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bugün bir doktorun eğitimi var. Ondan birkaç parça kesit video çekeceğim. Koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Benim burada edindiğim bu değerli bilgileri böyle boş savurganlık yapmak istemiyorum. Hepsi burada. Sadece hak edenlerle paylaşılacak. Şifası, kazanç planı, kariyer planı hepsi. Güzel bir ekip kuracağız ve güzel ilerleyeceğiz. Bu, bu video bunun sözü olsun. Yarın bir gün tekrardan belki bir üç sene sonra, belki bir dört sene, belki bir beş sene sonra açıp bir videoyu göstereceğim. Ben burada kendime söz vermiştim ve şu anda sahnelerdeyim. Arkadaşlar görebilirsiniz. beş yılda çalışarak, azmederek, üç yılda çalışarak, azmederek nereye geldiğimizi görebilirsiniz. Bunu bas bas bağırdım, bunu bas bas söyledim. İnanmak isteyenler benimle birlikte kazandı. İnanmak istemeyenler kendi hayatlarına devam etti. Sizin tercihiniz.
Bölgesinde sağ veya sol tarafa yapıştırabiliyoruz. Gene böğür kısmı dediğimiz sağ veya sol tarafa yapıştırabiliyoruz. Peki e, bunları yapıştırdığımızda bu etki mekanizmaları nerelere etki ediyor? Her yere. Ayak altında bir diyabetik ayak var, diyabetik yara var. Oraya etki ediyor mu? Evet ediyor. Neden etmesin ki? En baştaki ilk slaytım sistemik dolaşıma katılıyor. Transdermal teknoloji lokal dolaşım değildir, sistemik dolaşımdır. O yüzden de doktorların söylediği bir şey vardı. Yapıştırdıktan sonraki süreçte ayak altı da olsa, el de olsa beşinci dakikada her yere eşit bir şekilde etki eder arkadaşlar. O yüzden güzel bir yapıştırma alanınızı seçin. İlla ki o bölgeye yapıştırmak, lokal bölgeye yapıştırmak zorunda kesinlikle değilsiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Aramızda mutlaka ameliyata giren kendisi olsun, çocukları veya anne babası olan olmuştur.
Biz çocuklarda çok zorlanırız damar yolu açmaktan. Ayaktan damar yolu açarız. Ama kişiyi uyutmak için ayaktan damar yolundan veriyoruz. Kişinin beyni uyuyor. E o zaman benim beyinden şuradan şah damarından damar yolu açmam lazım. Yani düşündüğümüz şeye göre eğer lokal bir daha deneyelim olacak mı? İşte çok önemli bir avantajımız karaciğerdeki ilk geçiş etkisine uğramıyor. Buna uğramayınca ne oluyor? İşte karaciğere toksik düzeyde çok fazla bir zarar vermemiş oluyor. Bu da zaten biraz önceki slaytlarda da gösterdiğim gibi. İkinci en önemlisi, bence en önemlisi sabit plazma seviyesi. Bunun teknolojisine bağlı olarak biraz önce de söyledim, yirmi dört saat, kırk sekiz saat, yetmiş iki saate kadar sabit plazma seviyesi istenilen dozu biz ayarlayabiliyoruz. İşte etki süresinde uzama sayesinde kullanımı kolay. Hasta günde üç defa alma. Seviyene bakalım. Epidermis cilt üzerindeki en üst katmanımız, hemen bir alt katmanımız da dermis. Buradan da aşağıya kılcal damarlar aracılığıyla hemen e, ya işte toplar damarlarımıza ya da atar damarlarımıza sistemden karışıyor. Ne kadar sürede karışıyor? beşinci dakikada karışıyor. Ne kadar biyo yararlanımla karışıyor? Normalde biz damardan verdiğimizde yüzde yüz biyo yararlanımı vardır. Çünkü direkt damar içerisinde gıda takviyesi ya da ilacı yapıyoruz. Bu sadece ilaç olmak zorunda değil. Ozonlu gıda takviyesi de olabilir. Fark etmez. Anında yüzde yüz bir şekilde biyo yararlanımı almış oluyoruz. Ondan sonraki süreçte ikinci sistem oral mi? Hayır, kesinlikle oral sistem değil. Transdermal sistem yüzde doksan beş ila yüzde doksan sekiz oranında, yani neredeyse damar içerisinde yapmış kadar yüksek oranda sistem, biyo yararlanımı yüksek olan sistem transdermal sistemdir. Ondan dolayı da yapıştırdıktan beşinci dakika sonrasında etkinliği dediğimiz gibi terapötik düzeyde kırk sekiz ila yirmi dört saat aralığında devam etmiş oluyor arkadaşlar. Benim anlatmak istediklerim bunlar.